Merhabalar dostlar, 25 Ekim 2024 sabahleyin 9'u 10 geçe Kambi Aydınlatma platformuna Ekos Teknoloji ve Elektrik AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Ekos yaklaşık 21 liralardan yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar hızlı bir çıkış yakaladı. Şu anda 27 lira 34 kuruş tavanda ve arkadaşlar onu da söylemekte fayda var. Ekos Teknoloji ve Elektrik AŞ'nin yeni ilişkisi haberini hemen okuyalım. Nedir ne değildir, çok ciddi bir rakam aslında şirket için. Bakın, şirketimiz ile dünyanın önde gelen firmalarından General Electric arasında toplam bedeli 17 milyon 100 bin euro olan 5 yıl süreli çerçeve satış sözleşmesi imzalanmıştır. Anlaşma kapsamında şirketimiz General Electric'e kendi üretimimiz olan orta gerilim anahtarlama ürünleri ve otomasyon sistemlerine ait tesisat ve hizmetlerini tedarik edecektir. Şirketimizin imzaladığı en uzun süreli tedarik anlaşması özelliğini taşıyan bu sözleşme, küresel iz düşümümüzü genişletme stratejilerimize uyumlu olarak şirketimizin büyümesine ve uluslararası pazardaki etkinliğimizi artmasına önemli katkı sağlayacaktır. Sözleşme bedeli güncel kuru ile arkadaşlar 630 milyon 514 bin 620 TL olarak karşımıza çıkıyor. Bakalım arkadaşlar tavanlar veya tavan serisi devam eder mi? Hep beraber göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.